Dostlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda
Gel. Ayı. Duman.
Duman, ayı ve bir köpek daha, ismini bilmiyorum. Onunla gezeceğiz. Özgür burada dostlar, Özgür yanımda. Ayı, çavuş artık burada duracaklar. Ya Özgür benim komşum. Bana da yakın, hep burada köpekler var. Zaten göstereceğim, video ekleriz. Big Cash'ler hepsi burada. French Bulldog'lar var. İyi. Ya bir kısmı burada benim köpeklerim. Zaten Özgür'ün kendi köpekleri de var. Devam edeceğiz yine, göstereceğim hepsini size.
Hanım kızım. Hanım kızım. Gel. Gel. Gel Duman.
Dostlar bu Duman
Gel Duman.
çoban köpeği. Bu da Anadolu çoban köpeği. Bunlar... Ay!
Duman gel buraya. Gel kızım.
Olay çıktı ya. Ayı. Bu da ayı dostlarım. Gel. Ayıyı görüyor mu? Kavga çıkınca hemen geldi.
Evet Duman gel buraya.
Yalnız Duman maşallah ya. O neydi öyle?
Duman ayıya da iş kesiyor.
Dostlar Duman manyak bir şey ya.
Benim kızım abi ayı. Bunun bedeni sanki iyi gibi duruyor ya.
Abi köpek manyak ha, ben sana söyleyeyim. Duman gel.
Duman gel kızım buraya. Duman. Duman. Duman gidiyor ayının peşinden gel Duman.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hepsi.
Ayı beni bırakıp gitmez. Ne yaptılar? Bu dostlar bu daha Özgür, bu kaç yaşında bu köpek?
Sana saldırdı mı lan Duman?
Ne zamandır sende?
Ya 1,5 yaşında.
Hı hı.
Ortalama 5 aylığından beri bende.
Anladım bro.
Ama son zamanlarında bayağı bir zayıfladı.
Evet. Dostlar köpek biraz yemek seçiyor.
Nedenini biz de çözemedik. Evet, yemek çok seçiyor. Mama falan yemiyor özellikle.
Ama güzel bir köpek. Boyu falan da iri. Hatta biz ayıya eş yapmayı düşünüyoruz. Çünkü boyu bu köpeğe 80 üstü. Bak ayağı biraz şey oldu sanki, değil mi?
Evet.
Dumanla kavga etti ya. Gel kızım.
Gel.
Özgür, Duman çok güzel ya.
Abi Duman zaten biliyorsun bizim bahçeye yabancı da sokmuyor. Dışarıdan gelen hayvanları da sokmuyor.
Evet.
Kendi köpeklerimizi de kıskanıyor.
Dostlar. Evet.
Özellikle.
Duman gerçekten güzel bir köpek. Dostlar şimdi ben her gün Özgür'le vakit geçiriyorum. Özgür'le biz artık beraberiz. Köpekler o yüzden hani başıboş en azından diğer yerde gibi kalmıyor. Çünkü Özgür başlarında oluyor.
Ayı gel. Gel oğlum.
İyi hani dedim, büyük köpekler hep Özgür'de duracak artık. Biz de onlarla gelip her gün vakit geçireceğiz. Zaten Özgür de bizim oraya gelecek.
Aynen öyle abi.
Hani Özgür hep bizle. Bak ayı en aşağıda. Şöyle biraz doğa yürüyüşü yapacağım. Çünkü ben ameliyatlıydım.
Duman
O yüzden video çekemedim dostlar. Burnumdan ameliyat oldum. Video çekemedik. Doktor dedi bir 2-3 hafta dikkat et dedi. O yüzden yavaştan videolarımı çekmeye başlayacağım. Diğer tarafa da gideceğiz. Orayı bahçesini telleyebildim. Bu arada ev ruhsatımı bekliyordum. İmar çapı filan hepsi.
Duman hop abi dikkat et.
O imar çapı filan onlarla uğraşıyordum. Aşamaya geldik dostlarım. Büyük bir ihtimal 2 hafta sonra elektrik suyu bağlanacak. Ondan sonra da yavaştan inşaatıma başlayacağım.
Sultan gel kızım. Sultan. Sultan.
Özgür Sultan çok güzel bir köpek.
Öyle abi ya. Ben seviyorum seni.
Boyu posu güzel köpeğin. Ayıya da uygun bir eş, anlıyor musun?
Evet öyle. Kafa yapısı falan da çok güzel.
Kafası da büyük bu köpeğin. Gel. Kafası biraz güzel. Aman abi olay çıkmasın. Kafası biraz çok güzel köpeğin. Büyük. Şöyle geçiyor. Sultan. Bakın. Elim kayboluyor neredeyse. Şu köpek bir 5-10 kilo alsın muhteşem olacak. Gel. Duman. Gel. Hayır. Gel. Duman çok güzel ya. Su ne güzel akıyor. Duman. Gel. Dostlar Duman kısa boylu bir köpek. Ama güzel bir yani çoban köpeği. Bayağı da cesaretli bir köpek. Ha ayıya bak, uyuyor. Kim o ayı? He?
Sultan. Gel kızım.
Dişiye göre bayağı yüksek yani.
Evet. Ayıyla aralarında bir 15 santim falan var.
Evet. Abi dumanla ayıyla arasındaki farka bak.
Baba oğul gibiler.
Gel buraya. Dumanın kuyruğu falan çok güzel dostlar ya. Sivit kuyruğu var.
Duman gel kızım. Gel Duman. Duman gel.
Yürüyelim şöyle. Dostlar burnumda benim sıkıntı vardı. Nefes alamıyordum. Ve şekli de çirkin olduğu için ameliyata girdim bir anda. Ama bayağı zor bir şey dostlar. Burun ameliyatı öyle kolay bir şey değil. Hala nefes alamıyorum burundan. Daha bu burnum inecek. Şu an şiş. Daha inecek, düzelecek, oturacak. Burnumdan da içten nefes alamıyorum. Bayağı kötüydüm yani. Hayır. Özgür burada senin yanında durmaları iyi oldu. En azından sen hep her zaman başlarında biri var, anlıyor musun?
Öyle abi ya. Evet, evet. Burada hem daha rahatlar. İstedikleri gibi gezebiliyorlar.
Evet. Ha bu arada dostlarım, burada köpekler daha mutlu olacak. Gel şöyle geçelim de su ses çok çıkıyor. Neden? Köpekler burada daha fazla gezebilecek. Çünkü Özgür'ün evinin burasında gördüğünüz gibi ev filan yok. Biraz yukarılarda var. Ama bizim orası gibi olmadığı için en azından kangallar burada mutlu olacak. Diğer köpeklerle de video çekeceğim. French Bulldog'lar var. Çok güzel 3 tane. Onlarla da ayrı bir video çekip Big Cash'i de göstereceğim. Ama bir sonraki videoda. Bugünkü şu anki videoyu böyle geziyoruz. Kendim de gezmek istiyorum. Köpeklerle biraz yürüyüş yapıyoruz. Adapte oluyorlar birbirlerine.
Aynı zamanda benim alan geniş ya. Kangallar için daha iyi, daha rahatlar.
Tabii ki daha rahat. Burada baksana bu hayvanlar gezmeyi seviyor. Bir de gezen köpek her zaman sağlıklı olur. Bağlı köpek, sürekli kafesin içinde olan köpek sağlıksız olur dostlar. Köpek gezmesi lazım. Ya. Köpek çok... Ben önceden bu kadar büyük köpekleri sevmiyordum. Şimdi daha fazla sevmeye başladım. Bak. Bir şey yapmıyor, görüyor musun?
Evet.
Süper lan ayı, aferin sana.
Duman.
İnekler.
Duman. Hadi kızım. Hadi kızım.
Dostlar çobanlığa da başladık. <laughs> Allah.
Aa bak bak bak.
Ola ola ola. O ne lan?
Abi o en öndeki sarı inek şey çok tehlikeli ya.
Bize de saldırır mı?
Bize bir şey yapmaz, bizden korkar da köpeklere karşı, diğer hayvanlara karşı
Oğlum acaba o ayıya vurdu mu ki zincirliyken de ayı korkuyor? Ayı normalde hiç inekten öyle korkmazdı.
olabilir. Olabilir belki. Ama vursa yarar da iyi.
Yarar tabii. Hamile değil mi o inek?
Evet evet, o hamile.
Ondan zaten öyle yapıyor.
Bizim işte üst komşunun ineği.
Duman nerede? Şeylerde. Sultan.
Sultan en önde.
Aa bu inekler karşı çıkıyor ha. Kaçmıyor öyle.
Sultan! Kızım!
Gelir gelir.
Geldi.
Gel Özgür biraz duralım da.
Gel kızım, gel Sultan.
Dostlar dişiye göre gerçekten ben çok beğendim. Boylu poslu bir köpek. Yani ayıyla ikisi eşleştiği zaman mükemmel yavrular atar. Ayı onun yavrularını tamamlar. Çünkü köpek bakmayın böyle iri bir köpek. Gel. Gel ayı gel.
Ayı. Duman gel kızım buraya.
Geliyorlar gelir gel. Ayı gel.
Gel Sultan.
Dostlar burada da videomuzu bitireceğiz. Daha videolar gelecek merak etmeyin. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bu arada dostlarım pardon, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü ben Instagram'da ara ara videolar paylaştım. Bu kanalın yorum kısmına bırakayım Instagram linkimi. Kanalımızı da dostlarım destekleyip abone olup like atabilirsiniz. <laughs> Ulan onu demem ne kadar tuhafa gitti.
Evet.
Daha önce hiç dememiştim.
Dumana dikkat ettin mi abi? Duman önden.